Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink'in dünya turu konserinden birinde sahnede idollerin ya da sanatçıların izleyiciler tarafından daha güzel gözükmesi için rüzgarlar olur ya. İşte Blackpink de dansını yaparken kısa bir etek giydirtmişler Jennie'ye. Tabii altında kısa bir şortu var ama yine de rüzgar vurunca eteği ikide bir havaya kalkıyor. Ve Jennie bundan rahatsız olup eteğini düzeltmeye çalışıyor. Neyse, o görüntülere bakalım. Yani altında şort olsa bile Jennie bundan çok rahatsız olmuş ve ikide bir eteğini düzeltmeye çalışmış. Jennie'nin rüzgardan rahatsız olduğunu anladıkları halde neden hala devam edip durdurmamışlar hala anlamadım. Jennie dünyaca ünlü bir K-pop idolü ve sahnede böyle bir olaya maruz kalmak zorunda değil. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.